Evet arkadaşlar, bugün Temmuz ayının 1'i. Bugün Sezai abiyle beraber sürgün aşı yapacağız. Arkadaşlar, sürgün aşı yaz döneminde, yani Haziran, Temmuz, Ağustos döneminde neredeyse her ağaca uygulanabilecek çok basit bir aşı. Çok fazla malzeme gerektirmeyen, herkesin yapabileceği kolay bir aşı tekniği. Adı üzerinde sürgün aşı. Şöyle bakın, bu sene aşıladığımız ceviz kalemlerimizin üzerinden şöyle boyunlu gözlerden süren sürgünleri kestim. Şöyle aldım. Bakın şurada gözler var. Şurada gözler var. Bu gözleri kullanacağım. Mesela şu çok iyi. Dediğim gibi arkadaşlar, bu aşı yaz döneminde ağaçlar sürgün vermeye başladığı andan itibaren yapılabilecek pratik bir aşı. Şöyle şu gözü kullanalım. Önce şuraya bir normal yarma aşı tekniğinde olduğu gibi kalemi hazırlıyorum. Şöyle. Bakın şey süt gibi. Yani sürgün süt gibi, bakın çok taze. Şöyle. Biraz daha alayım. Şöyle. Buraya kerti atmaya da gerek yok. Biraz daha inceltebilirim şurayı. Evet, güzel otursun diye. Evet. Şurayı da açalım. Buraya kerti yapmıyorum. Şimdi hemen bu sürgünü çok taze olduğu için içi zaten çok sulu, bakın. Şöyle, yani şurası çok sulu, çok taze. Bunu hemen streçle sarıyorum arkadaşlar. Oraya yerleştirmeden önce burada elimde sarıyorum streçle. Bunu streçle muhafaza etmek gerekiyor. Bakın şuradaki gözü sarmıyorum, kapatmıyorum. Sadece buradaki göz açıkta kalacak şekilde bu sürgünü komple streçle sarıyorum. Şöyle. Bakın buradaki gözü kapatmadım. Buradaki göz açıkta kaldı. Geri kalan her yerini sardım. Bir de anaca yerleştireceğimiz kısmı açıkta kaldı. Yani şurası açıkta kaldı. Hemen kalemimizi Hazır. Hemen ağacımız bu arkadaşlar. Bakın burada su kanalı var.
Kendinden yetişme.
Evet, kendinden yetişme. Bu ağacın burada ilerisi yok ama biz bu ağacı aşılayacağız. Tuttuktan sonra da buradan çıkarıp onu başka bir yere dikeceğiz arkadaşlar. Yani burada niye duvarın kenarında aşılıyorsun diye aklınıza soru işareti gelebilir. Ondan sonra bu ağaç burada kalmayacak arkadaşlar. Biz bu ağacı buradan çıkaracağız. Bu ağacın devamı yok çünkü burada ilerisi yok. Bakın şu sürgünümüz. Sürgünümüzde aynı kalınlıkta bir yer seçiyorum. Şöyle. Şurası ideal gibi. Bunu da kestim. Şöyle. Bu kalemi buraya yerleştireceğim şimdi. Şöyle. Şöyle gösterebilirim size abi bakın. Tam ortasından yarıyorum ağacı. Bu aşı bildiğiniz yarma aşının yazın yapılan versiyonu gibi bir şey. Birebir benziyor birbirine. Sadece burada kalemi streçle komple muhafaza ediyoruz. Şöyle şu ucunu biraz daha sivri yapabilirim. Tamam. Sezai abi şöyle. Evet. Şöyle bak. Şu şekilde. Aşımız bu şekilde. Şimdi ben bunu aşı bağıyla biraz daha geçirelim. Şöyle. Şimdi aşı bağıyla güzelce sıkacağım. Saracağım. Acaba cebimde vardı. Şöyle alttan başlayarak sıkıca sarıyorum. Evet. Evet, buradan hava aldırmıyoruz aşıya.
İnşallah bunu burada birisi <laughs> merak edip de koparmaz, kırmaz. Şöyle arkadaşlar, sürgün aşımız bu şekilde. Bakın sadece burada göz kaldı. Şöyle yaklaştırabilirsin Sezai abi. Bakın. Sadece göz açıkta kaldı. Bu göz buradan 15-20 gün içinde patlıyor arkadaşlar. Buradan sürmeye başlıyor. Buradaki bakın şuradaki bütün gözler var. Bu gözleri bunlar patladıkça şöyle tırnağımızın ucuyla koparabiliriz. Buradaki sürgün sürmeye başlayınca da yaklaşık şöyle bir karış oldu mu hemen arkasına bağlayıveririz. Çok güzel pratik bir aşı. Hemen aşağıda bir tane daha cevizimiz var. Onda da bir uygulama yapalım. Evet arkadaşlar, hemen ikinci uygulamamıza geçiyoruz. Şöyle bakın, şu gözü kullanacağım. Şurayı açacağım. Şu gözü kullanacağım. Şuradan bir kesik aldım. Şurayı açacağım. Şu kısmı. Şu gözleri kullanacağım. Hemen yarma aşıda olduğu gibi şöyle. Şöyle. Evet. Şimdi hangi taraf ince oldu? Evet. Taraf ince oldu. Bu arkadaşlar bakın. Şurayı biraz daha uca doğru inceltiyorum. Daha güzel oturması için anaca. Şöyle. Hemen kalemi streçliyorum arkadaşlar. Bu işlemi siz kalemi anaca taktıktan sonra da yapabilirsiniz ama dediğim gibi bu işlemi elinizde yaparsanız ağaca taktıktan sonra kalemi bağladıktan sonra burayı sararken kalem oynayabilir yerinde. Ama bu streçleme işini elinizde yaparsanız daha güzel oluyor. Şunu da alalım şuradan. Hemen şöyle Şurada göz açıkta kalacak şekilde şöyle hemen bunu, çünkü çok, yani sürgün çok taze, bu hemen kararabilir, kararır. Hemen su kaybeder, kararır bu şekilde sarmazsanız, muhafaza etmezseniz. Şöyle güzelce sadece oradaki göz dışarıda kalacak şekilde streçle muhafaza ediyorum. Şöyle. Evet. Kalemimiz bu arkadaşlar. Hemen bu kalem inceliğinde bir yer seçiyorum. Şöyle şurası da uygun. Şurası da uygun. Hemen şuradan yarıyorum veya şuradan yarayım da daha güzel gözüksün. Kameranın açısından. Aynı yarmaşı gibi arkadaşlar. Şöyle yarıyorum bunu. Bu kalemi buraya takıyorum. Evet. Evet. Sezai abi yakından alıver biraz. Şöyle bak. Şöyle gözüksün. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi aşı bağıyla güzelce şöyle netleyelim Sezai abi. Şöyle, evet. Şöyle netleyelim. Evet. Daha güzel oldu. Hemen aşı bağıyla sıkıca saralım. Bunu alttan sarmaya başlayalım. Bunda çizmeye, çizik atmaya falan gerek yok arkadaşlar. Şöyle güzelce sarıyorum. Biraz oynadı biraz. Evet.
Sürgün aşı yapıyoruz arkadaşlar. Aşımızın ismi bu. Neredeyse bütün ağaçlarda uygulanabilecek pratik bir aşı. Asmada da çok güzel sonuç veriyor. Bir uygulamada da asmada yapacağız inşallah pazar günü. Evet. Evet arkadaşlar, aşımız bu şekilde. Şu yaprakları biraz alalım. Ama hepsine dokunmayalım. Şöyle biraz fotosentez yapsın ağaç. Gözümüz şurada kaldı. Sezai abi bu tarafından alıver, evet. Gözümüz burada kaldı. Şurada. Evet. Burası da gölge geldi biraz herhalde. Onun için evet. Evet arkadaşlar, sürgün aşımız bu şekilde. Çok kolay, pratik, herkesin yapabileceği bir aşı ve çok başarı, kolaylıkla başarı sağlayabileceğiniz bir aşı. Herkese tavsiye ediyorum. Sezai abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Eline sağlık. Sıcak bir Temmuz gününden hepinize sevgiler, saygılar.
Terledin hocam.
Hakikaten terledim. Arkadaşlar hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Evet arkadaşlar, bugün Temmuz ayının 3'ü Ahmet Bodur abinin bahçesindeyiz. Bugün sürgün aşıya devam ediyoruz. Bir önceki uygulamada cevize sürgün aşıyı göstermiştim. Bugün de üzüm asmasına sürgün aşı yapacağız arkadaşlar. Adı üzerinde zaten sürgün, yani bu senenin sürgününü yine bu senenin sürgününü aşılıyoruz arkadaşlar. Bunu birçok ağaçta rahatlıkla yapabilirsiniz. Şöyle buradan tek göz kullanacağım. Tek göz alıyorum buradan şu şekilde. Şu kullanacağımız materyal bu arkadaşlar. Önce bunu, şu kalemi streçle sarıyorum komple.
Şöyle şu kısmını açacağım için sarmaya şuradan başlıyorum. Şöyle gözü dışarıda kalacak şekilde, açıkta kalacak şekilde kalemi komple sarıyorum. Üzerinde sarıyorum. Çünkü bu çok taze, hemen nem rutubet kaybeder. Onun için sadece gözü dışarıda kalacak şekilde komple sarıyorum bunu. Bu işlemi yapmazsanız bu aşı biraz zor tutar arkadaşlar. Şöyle bakın, şöyle sardım. Şimdi hemen burayı açmaya başlıyorum. Şu, görüyor musunuz abi? Heh.
Tamam. Ben ortalıyorum kamerayı, merak etme.
Tamam. Şöyle yerme aşıda olduğu gibi şöyle iki tarafından inceltiyorum. Mantık aynı. Yarma aşıda olduğu gibi. Aynı mantık. Şu anda da yapılabilecek neredeyse tek kalem aşı bu arkadaşlar. Sürgün aşısı. Ha, bu bir göz aşısı değil. Kalem aşısı. Şöyle kalından inceye doğru. Şuraya kerti yapmadım. Kerti yapmaya gerek duymuyorum. Şimdi Hacı abi şöyle yaklaşıver. Bakın bu da arkadaşlar, bu da bu senenin sürgünü. Buradan kesiyorum şunu. Sonra bunu tam ortasından yarıyorum. Şöyle bu tarafa gelecek şekilde, kameraya gelecek şekilde yarayım. Elime de kaçırmayayım. Şöyle ortalı yardım. Dengeli bir şekilde. Bu kalemi buraya tam kabuk kabuğa gelecek şekilde yerleştiriyorum. Evet. Şu şekilde. Şöyle. Gayet güzel. Şimdi hatta biraz daha yerleştirebilirim. Evet. Şimdi aşı bağıyla Bunu komple saracağım arkadaşlar. Burada sararken dikkat ediyoruz. Kalemi içeri veya dışa kaçırmıyoruz. Kaçırmadan şöyle üstünü de sarıyorum. Girecek yerini, anaca girecek yerini hava almaması için, hava aldırmamak için komple sarıyorum. Yardığım kısmı da sardım komple. Şöyle en son bandımızın parçasıyla bağlıyoruz. Şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. Hemen ikinci bir uygulama yapalım. Bir tane daha göz alalım. Şöyle bakın, şu gözü kullanacağım. Şuradan kesiyorum üstünden. Şurayı kullanacağım. Şurası çok uzun. Şuradan kesiyorum. Şuradaki gözden patlayacak arkadaşlar bakın. Şuradaki gözden. Hemen kalemi açıyorum. Şimdi videonun sonunda size daha önce yapmış olduğumuz, yaklaşık 2 sene önce olmuş değil mi? 2 sene önce yapmış değil mi hocam? Evet. 2 sene önce yaptığımız sürgün aşıların da neticesini gösterelim. Çok güzel tuttular. Şöyle bakın. Kalından inceye doğru. Aynı yarım aşıda olduğu gibi kalından inceye doğru. Hemen şuradaki şunu iptal ediyorum. Ne yapmayacağız? Şuna yapacağız arkadaşlar. Şuna hemen şunu yarıyorum. Tam ortasından yavaşça yarıyorum. Evet. Kalemimi takıyorum o buraya. Evet. Biraz daha. Evet. Pardon, kalemi sarmadık. Unuttuk. Kalemi streçlemedik. Evet. Kalemi orada da streçleyebilirsiniz ama kalemi orada streçlemek zor oluyor arkadaşlar. Yani buradayken kalemi takmadan önce streçlerseniz daha kolay oluyor bu işlem.
Şöyle bakın. Gözü kapatmıyorum. Hacı abi görüyor musun? Bak şöyle gözü kapatmıyorum şu gözü. Oradan patlayacak çünkü. Gözün haricinde diğer yerlerini, hatta üstünü de şöyle streçle kapatıyorum. Yani sarıyorum streçle. Sonra yerleştiriyorum. Mesela bu taraftan alabilirsin. Evet.
Tamam, ben yakınlaştırayım.
Evet. Şöyle biraz daha. Evet. Şöyle sardığım zaman tam tam oturacak. Bakın kabuk kabuğa gelecek. Şöyle. Evet. Şimdi sarma işlemine geçelim. Hemen şuradan aşı bağını alalım. Ve üstten sarmaya başlayalım. Şimdi şu kısımlarını da kapatıyorum. Komple aşı bağıyla. Çünkü aşı oradan da hava alabilir. Şöyle. Daha biraz sıkalım. İyice dokular örtüşsün. Böyle. Koptu. Şunu üzerine bağlayalım biz gene şöyle. Evet. Dur, kaçma. Kaçma. Evet, beceriksizliğimiz tuttu arkadaşlar. <laughs> Fazla bir türlü bağlayamadık. Evet. Evet arkadaşlar, aşımız bu şekilde. Bakın komple kapattık her yerini. Şurayı streçledim. Sadece şuradaki gözü açık bıraktım. Burada daha rahat göz gözükebilir. Komple sardım, streçledim. Gözü açıkta bıraktım.
Şimdi burada diğer uygulamada unuttum ben onu. Bakın şöyle bir kağıt. Ya buraya gösterir. Şöyle bir kağıt. Önceden yaşı 35-40'ın üzerinde olan arkadaşlarımız hatırlayacaklardır. Şöyle eskiden bakkallar kese kağıdı yaparlardı. Buna leblebi, çekirdek falan, üzüm falan koyarlardı. Şöyle, bunun adı neydi acaba? Ne derlerdi buna?
Kese kağıdı.
Kese kağıdı, şu yaptıkları şey huni mi derler? Ne derler buna?
Nasıl?
Bu yaptıkları şeye ne derlerdi?
Kese kağıdı.
Ha, kese kağıdı değil mi bunun adı?
Kese kağıdı, evet.
Ha. Tamam. Böyle kese kağıdı yapıyoruz. Şöyle. Bunu arkadaşlar.
Onu evvelden mevlüt şekerinden yaparlardı.
Evet.
Mevlüt şekerlerini o şekilde yaparlardı.
Evet.
Mevlüt şekerleri de bu şekilde yapılırdı kese kağıdı.
Evet.
Böyle top olarak hatırladın değil mi?
Hatırladım, evet. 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 Şöyle arkadaşlar. Şöyle güneşten etkilenmemesi için bunu buraya geçiriyorum.
Gerçi burada hiç güneş yok.
Evet. Ya burada yok da.
Tabii. Evet.
Yani siz bu aşıyı evet.
Başka yerde yaparlarsa orada evet.
Siz bu aşıyı başka bir yerde yapabilirsiniz.
Tabii.
Yani güneş.
Tabii. Burada garaj olduğu için güneş yok ama bu evet.
Evet. Evet. Evet.
Hocam eline sağlık, çok güzel.
Arkadaşlar bakın bu şu muhafazalar, şu üzerine koyduğumuz kağıt yaklaşık 10-15 gün duracak. Şuradaki göz patlamaya başlayınca kağıdı alabilirsiniz artık. Aşı tuttu demektir. Bu kese kağıtları 10-15 gün kalacak üzerinde. Eğer yaptığınız, uygulamayı yaptığınız yer yani böyle gölge ise ya buna da gerek yok. Ama güneş alıyorsa direkt şunun çok faydası var. Çünkü aşılar yani sulu. Yani iki doku da sulu. Yani çok çabuk güneşten falan etkilenebilir. Onun için şöyle bir koruma yapıyoruz. Yaklaşık 15 gün sonra göz buradan patlamaya başlayınca bu kesi kağıtlarını da alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sürgün kalem aşısını anlattık.
Daha önce yaptığını göster.
Evet. Evet, şimdi daha önce yaptıklarımızı gösterelim.
Kendisi bu.
Evet arkadaşlar, bir tanesi burada bakın. Bunu yaklaşık 2 sene önce yaptık. Herhalde bir 4-5 metre sürdü değil mi acaba?
Fazla.
Evet. İki tane
Öteki iki tane var orada.
de şurada var.
Burası asma oldu mu?
Bunlar çok harika oldu.
Bunlar asma oldu.
Evet, bunlar çok harika oldu. Bakın.
Üzümünü de göster.
Bakın buradan biz buna 2 sene önce sürgün aşı yaptık arkadaşlar.
Aynısından.
Yani az önce yaptığımız uygulamayı yaptık aynısından. Bir tane de burada var. Öyle güzel gelişti ki bakın üzümlerine bakın bu sene.
Üzüm ikinci senesinde üzümlerine bakar mısınız? Bu ne üzümü abi? Safranbolu.
Çavuş üzümü.
Evet.
Hakiki Safranbolu çavuşu.
Safranbolu çavuş üzüm yaptık biz buna. Bakın ikinci senesinde hatta sürgün almak için yani dal aradık.
İnşallah.
Üzüm olmayan dal aradık yani. O derece. Maşallah çok güzel. Çok güzel.
Eline sağlık.
Evet Hacı abi şöyle kapanış yapalım. Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hacı abi teşekkür ederim. Eline sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Eline sağlık hocam. Allah razı olsun. Hakkını helal et. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Helal olsun Hacı abi. Hayırlı günler.
Eyvallah.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.